altı ay önce hiçbir C H P'li kayyumu kabul etmez diyen Gürsel Tekin kayyumluğu kabul ederek adeta nasıl bir çelişki içerisinde olduğunu gözler önüne sermişti. Şimdi ise Kemal Kılıçdaroğlu ve etrafındaki kişilerin kayyumluğa hazırlandığını gayet net bir şekilde biliyoruz. Kurultay davasından eğer Özgür Özel ve arkadaşları görevi bıraksın kararı çıkarsa, Kemal Kılıçdaroğlu geri dönsün kararı çıkarsa, etrafındaki kişiler, Kılıçdaroğlu yönetimindeki kişilerin tavrı ne olacak merak konusuydu. İşte o isimlerden birisi. Kılıçdaroğlu'nun sağ kolu durumundaki Eren Erdem res çekti ve görevi kabul etmeyeceğini söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeniden genel başkanlığa geri döndürülmesi durumunda mahkeme kararıyla Eren Erdem o yönetimde yer almayacağını ilan etti. Sosyal medya hesabından ekranda görüyorsunuz şu an. Şu açıklamayı yaptı. Gelen çok sayıda mesaja dönemediğim için topluca yanıtımdır. Kişi kurum süreçlerden bağımsız olarak aktif politik hayatımı sonlandırdım. Bir olasılık dahilinde, kayyumdan bahsediyor yani, hangi politik oluşumdan gelirse gelsin, şahsıma tevdi edilecek hiçbir politik makam yahut ünvana talip olmadığımı ve üstlenmeyeceğimi peşinen bildiririm. İnsanlığa hizmet için. Bugün politik gündemden daha faydalı olacağını düşündüğüm, yayıncılık, toplum araştırmaları ve kitap yazma gibi faaliyetler ile meşgulüm. Gelişmeleri takip etmiyorum, polemikler ile ilgilenmiyorum. Gelen çok sayıda mesaj sebebiyle ilgililerle toplu cevabımdır. Eren Erdem gerçekten harika bir cevap vermiş, harika bir yanıt vermiş. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu da Gürsel Tekin de etrafındaki kişiler de seçimle ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetebilir. Özgür Özel meydan okudu, res çekti, kayyuma res çekti, tekrar kurultayı topladı. Madem bu kadar koltuk sevdalısıydı, madem Kılıçdaroğlu kendisine çok güveniyordu, yeniden genel başkan adayı olaydı kardeş.